Arkadaşlar kötü haberim var.
Ha, süre mi bitti?
Neymiş?
Hayır, sürem bitmedi ama video almayı unutmuşum.
<laughs> Ya o kadar bela attı ya.
Hayır. Ya. Da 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 da.
Ben oynamıyorum bu arada vallahi satıyorum.
Şimdi merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kara. Bugün sizlerle oynayacağımız oyunun adı Valorant. Arkadaşlar bir kendinizi tanıtın kanalıma.
Ben sattım bu arada.
Beni mi? Beni mi?
Ölüyorum. Ölüyorum.
Özür dilerim arkadaşlar ya.
O kadar sırf bak videonun için bela attım. Sırf videonun için.
Vallahi özür dilerim abi, bile fark etmemişim bile ya. O kadar söyleyeyim yani ben sana.
Allah'ım.
Kayıt alıyor sandım, kayıt almıyormuş.
Tavuk pilav A F K ya. A F K mı? Aynen.
Tavuklu pide. <laughs> Ne? Tavuklu pide mi?
Şu zakolar arkalarını kollar.
Ha, pilavmış lan. Ben de pide sanmıştım. Karnım acıkmış. Canlarını seveceğiz. Bugün ne yiyeceğiz? Sırf piçlik olsun diye onu oraya koydum. Ananı sikeyim. Orospu çocuklar arkamdaymış.
Yerleştirildi.
Kayıt alıyorsun değil mi lan?
Siper oluşturuyorum.
Olmazsa yapacağını sikeyim. Heh arkadaşlar, bu arada kayıt ilk defa doğru bir şey yaptım.
Helal lan.
Hiç şaşırtmadım kendimi.
Ya.
Arkadaşlar birkaç sefere ka- kavrayacağız biz.
Adamlar bıçak.
Yine belalar gelecek, merak etmeyin.
Ha, iyi.
Üzülmeyin.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Alpa ee, Alfa iki yüz on bir abone oldunuz değil mi arkadaşlar?
Bunu biraz düşün.
Evet. Alfa iki yüz on bir en iyisi.
Evet.
Şey iki yüz on bir şey kurt resmi olan değil değil mi?
iki yüz on bir.
Benimkisi Bulldog köpeği.
Bakmam lazım. Ee, Bulldog var.
İkinci kanal.
Bulldog var.
Aha, o benim.
Hüseyin Kara.
Aynen.
Ananı satayım. Oo. Aferin. Aferin güzel benim yakışıklı oğluma. Şuradan atlarsam mucize olacak. Hadi. Atlayamadım. Buradan kaşarların hepsine selamlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim. Ananı. Aa, Spike'ı çözecekler yavşaklar. Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Oo. Aa.
Efe.
Ya biraderim ne güzel orospu çocuklarını alt ediyorduk ya.
Yükle ve ateşle. Bu kadar basit.
Bana bana. Sikini düşürme bari. Kanka. Al, kanalıma abone olduğun için sana bir hediye.
Ah, at at at. Adam ya adam ya.
O diğerlerini size de sonra atacağım arkadaşlar. Şu anda elimde tek bir skin bulabildim. Tavuklu pilav sürünmeye devam et kardeşim.
Düşman görüldü.
Ananı aha. Oha! Orospu çocukları istilası altındayız arkadaşlar.
Helal ve davuklu pilav.
Orospu çocuklarının istilası altındayız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anam kulağım gitti. Shift basarak gidiyorum arkadaşlar. Hadi. Spike patlayana kadar hiç kimse gelmesin.
Lan vursana.
Bir düşman kaldı.
Orospu çocuğu.
Oy.
Eşeğe bak.
Arkadaşlar bu arada ben fena sempatiko fanıyım. O yüzden ismimde sempatiko var.
Adam çok iyi ya.
O ne lan? O ne?
Sempatiko YouTube kanalı. Hem üzücü anlar serisi çekiyor hem de bu arada Sempatiko'da buradan sponsor ol olurlar. Ee, Sempatiko üzücü anlar, rezil anlar, ondan sonra komik anılar, Ramazan özel videolar,
Amin.
Dolduruyorum.
ondan sonra komik videolar, hepsini izliyor yani.
Burada kuralları ben koyarım.
Benim kuralım bana özeldir arkadaşlar.
Seni de izler mi abi?
İzlersin kardeşim. Ananı s**. Ana! Aha! <laughs>
Bir düşman kaldı.
Velet fanı veletlere özeldir.
Allah Allah.
Oyunumda V I P.
Ya Sage vursana.
Sonuna kadar savaşın.
Sus kadın.
My name is George'ye çekeceğim, ver. Spike'ı ver. Spike.
Spike vermeyen Spike vermeyen.
Hava ne kadar güzel ya.
Spike.
Spike vermeyen.
Hava çok güzel ya.
Spike vermeyen. Spike vermeyen.
Tamam, sende kalsın.
Ver lan adama. Ver lan Spike'ı.
Yo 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 yo.
Ver ver ver.
Yo yo yo. Ez ez çerez ez çerez ez çerez ez çerez.
Millet devran döner.
Oğlum ne kadar ezsin ya.
My name is Georgia.
Bak ölüyorsun beş dakika sonra ölüyorsun.
Ağlama ez, sen ölemiyorsun.
Oha, takımı sen taşıyorsun bu arada. yirmi dört kişi öldürdün.
Ananı sikeyim, iki taraftan çıktılar.
Ben altı kişi sadece öldürdüm.
And his name is John C. Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining.
Adamın boğazı yırtıldı amına koyayım. Adamın boğazı yırtıldı amına koyayım.
Ya.
Ya.
Çok iyi.
Be.
Efe şu an, Efe şu an çok gaza geldim. <laughs> Yeni.
Come on, Vasquez. Zane's just trying to do their job.